Şimdi kekime başlıyorum. Bir tane yumurtamı çırpma kabımı yerleştirdim. Üzerine şekerimi ekledim.
Hı, tamam. Bir yumurtayla oluyor.
Evet evet yani bu tabii şöyle dört kişilik bir aile için aslında dört tane çok rahat çıkabilecek bir şey hem de.
Ekonomik. Evet, güzel.
Şimdi çırpacağım. Şimdi bunu güzelce ne çırpacağım. Ee, daha sonrasında da sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Hem sıvı yağımı hem de sütümü ilave edeceğim. Sürekli olarak çırpabilirler tabii ki. Ama şu an süreden tasarruf etmek için
Ay, evet, tamam.
sütümü ve sıvı yağımı da ekledim. Birazcık karıştıracağım. Daha sonrasında da kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle. Bunları isterlerse eleyebilirler ama hani çok gerek yok yani. Onu da söyleyeyim.
Ha, kakao koyuyorsun.
Evet evet kakao. İki yemek kaşığı kadar yeterli.
Mesela dün Semen Hocan, seyretmemişsin bizi, çok güzel bir şey anlattı.
Çırpmak.
Kakaoyu mutlaka oradan bir malzemeyle önce, şimdi e, birkaç üniversitede birden ders veriyor, e, e, şey yapın dedi.
Evet. İçine yedirip mi? Kakao unun gibi.
İçine yedirin dedi. Ama bu benden, pratikçi. Ben de hepsini <laughs> karıştırıveririm. <laughs> e, ama isteyen öyle yapsın, isteyen böyle yapsın.
Aynen.
Ben ama unu elerim. Bak.
Yani un elemek şöyle, e, isterlerse çırpabilirler de içine bir çırpıcı koyup. Mikseri çalıştırabilir miyim şu anda konuşurken?
Çalıştır, çalıştır.
Heh.
Hadi çalıştır.
Bir dakika. Evet. Evde şu an rahat bir şekilde aslında toz kaldırabiliyorum ama şu anda... Şöyle şu an mesela kek hamurum birazcık katı oldu ya. Yan taraftan hemen birazcık krema alabilirim. Hem de lezzet katabilir ama tamamen isteğe bağlı. Hani şu an süt de ekleyebilirler.
Şimdi katı olursa hamurun ne olur? Biraz sulu olursa ne olur? Sonuç ne olur?
Şöyle e, sulu olursa yani kabarmaz. İlk önce onu söyleyeyim çok fazla.
Tamam.
Sıvı...
Dur, şunları bir e, içine ben bir katayım. Onlar da neredeyse bir yarım kek çıkacak oradan.
Evet.
Heh. Çırp. Biraz koy, koy istersen, bir şey koymak istiyorsan.
E, katı... Evet, katı, katı olursa da içi pişmez otomatikman ve sert olur.
Tamam, güzel. Güzel.
Birazcık krema ekleyeceğim.
Ekle.
İsteğe bağlı dediğim gibi.
Tamam, güzel. Süt de olmaz mı?
Tabii tabii süt de olur. Hani şu anda yani eğer isterlerse süt ekleyebilirler. Hı.
Hı, güzel oldu.
Bir de şöyle krema gerçekten çok güzel bir lezzet katacak. Yani krema pişince daha da lezzetli olacak.
Ha. E bunu da düşünelim o zaman.
Evet, evde yapabilirler.
E, güzel yapabiliriz.
İsterlerse fındık da ekleyebilirler ya da üzerine de ekleyebilirler en son piştikten sonra.
Ver bana canım. Evet.
Ee, şöyle.
Şimdi eskiden Oğuzhan benim e, genç kızlık zamanlarımda hani fırınlar falan bu kadar e, güzel, çeşitli, e, marifetli, akıllı şeyler yoktu.
Hı. Evet.
Biz mesela böyle fincanda kek yaptığımız zaman ocakta pişirirdik. Sen ne almak istiyorsun?
Sıvı yağ alacaktım.
Söyle. Al canım. Alabilirsin. Ee, ocakta pişirirdik.
Hı hı. Aynen, aslında o sistem.
Evet. Şimdi ama fırınlar çok güzel, her şeyi çok güzel yapıyor. Fincanları evden mi getirdin?
Evet, annemin.
Annenin fincanları. Bir şey olmuyor değil mi?
Yok yok, olmuyor.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Önceden denedik.
Biraz e, yağladın mı?
İçini yağladım şu anda. Gezdiriyorum sıvı yağında yapışmasın diye.
Hı hı.
Şöyle. Sonra diğerini aktarıyorum. Yine aynı şekilde diğerine aktaracağım.
Sen biraz oyuncaklı yapıyorsun. Benim buna da sabrım olmaz. Dökerim bir havlu kağıtla hepsini yağlayıveririm. Evet.
Şöyle. Daha sonrasında tenceremize bunları alacağız birazdan.
Hı hı.
Bence dört tane yeterli zaten.
Evet.
Bir tane kaşık yardımıyla çok fazla doldurmayacağız. Neden? Zaten bu...
Bakayım, ona bakacağım ne kadar dolduracaksın. Ben bunu yapacağım çünkü çok güzel.
Evet, hatta kaşık alabilirim. Şimdi yeni trend bir şey çıktı. Şöyle bunu döküyorlar. Ee, pıt pıt döküyorlar ama onu almalarına gerek yok.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Ha, dondurma kaşığıyla yapıyorlar.
Hı.
O mu?
Evet, dondurma kaşığı, bir de şöyle şey cupcake, aynen.
Ha işte o da dondurma. Dondurma şeysi, kaşığı.
Aynı sistem hani
Ee, ben geçen gün buraya getirmiştim dondurmalarda. Dondurma kaşığıyla da e, yapıyorlar ama başka bir alet mi bahsettiğin?
yapabilirler tabii.
Sonra bana resmini at, merak ederim şimdi onu.
Tamamdır.
Ee,
Şimdi bunu dört parçaya böleceğim. Yani dediğim gibi yarısına kadar doldurmamız yeterli. Çünkü e, kabaracağı için taşmasına gerek yok.
ama koyalım bunlar, ziyan olmaz. Ha?
Evet. Evet, evet.
Biraz şunu da az gibi. Gel. Yani şuradan bayağı bir e, taşırtmayacak şekilde.
Çıkar.
Şunu da biraz az. Biraz da ona koyayım dur. Var çünkü. Aslında beş bile çıkacak gibiydi bak. Ha?
Olsun.
Ne dersin?
Bence yeterli.
Yeterli. Evet.
Şöyle onları da e, ocağıma alacağım birazdan.
Peki Oğuzhan, e, sana bir şey soracağım. Sen devam et bir taraftan. Ne yapacaksan yap.
Hı hı.
Ee, bir şey sormak istiyorum sana. Ha sen ocakta mı pişireceksin bunları?
Evet.
Fırında zannettim ben.
Yok yok, fırında değil.
Ha benim anlattığım şey eski sistem.
Eski sistem, aynen öyle.
Ay bu çok güzel oluyor. Hatta e, fırınınız e, şey bir fırınsa, hani davlumbaz fırınsa hiç risk almayın. E, daha böyle kabartmıyor, yapıyor, yapmıyor.
Aynen.
E, keklerde çünkü bu çok önemli. Bakın siliyor şimdi kenarlarını da, o da önemli. E, güzel muntazam olsun diye.
Aynen öyle.
E, çok pratik bir yöntemdir. Ha benim, ay bilsem ben senin şeyini mi burada söyledim. Çok özür diliyorum.
Olsun ya. Yok yok.
Ben fırında yapacağını zannettim.
Burada açılmış ocağımız var.
Evet.
<laughs>
Peki ne hissediyorsun bütün bunları yaparken? Bir başarı, bir yol kat ediyorsun. E, şu anda e, tanıyorlar, takipçilerin var, e, sipariş alıyorsun.
Evet.
Sana ne hissettiriyor sevdiğin bir şeyi yapmak ve bu yolda ilerlemek?
Şöyle gerçekten birincisi bu işi ben hani böyle çok işim olsun, iş modunda değil de daha çok hobi olarak başlamıştı. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Daha sonrasında bir iş olması, yani bu işi iş olarak değil de dediğim gibi hala aslında hobi olarak bakıyorum. Hani öyle söyleyeyim, insanı tabii ki mutlu ediyor. Hani insanların e, seni takdir etmesi falan mutlu ediyor.
Tabii ki. Şimdi içinde su yok. Nereye kadar koyacağız onu merak ediyorum suyu.
Fincanlarımızın yarısına kadar yine su koyacağız. Hatta şöyle yapayım. Ocağımızın altı şu anda açık. Bunun özelliği şöyle, bir beş dakika kadar suyum kaynayacak. Şu an sıcak su ekliyorum ama yine de kaynayacak. Ee, fincanlarım tıngır tıngır, fıngır fıngır neyse ettikten sonra,
Tıngır tıngır, fıngır fıngır.
ondan sonra da e, ocağımın altını kısacağım ve bir on beş yirmi dakika kadar pişecek. Büyük ihtimalle bu yirmi dakikada pişer çünkü biraz büyük kuplar.
Evet. Büyük. Bir şey söyleyeceğim. Ee, kapak konusu. Kapağı açıyor musun, açmıyor musun?
Şöyle, birincisi üzerine bir havlu örteceğiz.
Tamam.
Daha sonrasında kapağını kapatıp, evet, içinin daha iyi pişmesini sağlayacağız, buhar dışarıya çıkmasın diye, nemi alsın diye.
Kapatayım. Bak bunu bilmiyordum. Güzel bir şey.
Eskiden böyle yapılmıyor muydu?
Yok, ben yapmamıştım böyle.
Vallahi.
Yapanlar vardır izleyicilerimizden. Ya ben bunu yaptığımda çok çocuktum yani e, gerçekten. Senden küçüktüm belki.
Doğrudur.
Kaç yaşındasın şimdi sen?
on dokuz.
Yok, senden küçük değildim. Herhalde yirmi, yirmi iki, e, yirmi ikiye çocuk diyorum ama aslında... Yok yok, daha küçük yapıyordum ben. Ben on iki on üç yaşında mutfağa girerdim ve çok iddialı şeyler e, yapardım, zor şeyleri.
Hiç sonuna kadar açmayacaksın. Saat tutuyoruz.
Evet, yirmi dakika sonra açabilirler. O da şey, e, kürdan yardımıyla bir hani pişmiş pişmemiş diye kontrol edebilirler.
Ee, böreğinden kokuyor mis gibi.
Evet.
Ee, neler yaptık şimdi söyleyelim. Aa, kek olaymış.
E, ve çıkması çok kolay oldu. Ben ilk de korkmuştum hani canlı yayında çıkmaz diye ama hiçbir sıkıntı olmadı. Direkt kabı çevirdim ve çıktı.
Senin demek ki o yağlama olayında bir şey var, bir atraksiyon.
Evet.
Ee, mesela un da koymadın, dikkatimi çekti.
Demek ki. Evet. Yani e, sadece sıvı yağ zaten halledebilirdim. E, bir şey daha söyleyeyim.